Mucit Anne Mutfağı'ndan herkese merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Uygun bir tavanın içerisine 1 su bardağı toz şekeri alıyorum. Ara ara karıştırarak toz şekerin erimesini sağlıyorum. İlk kez deneyecek olan arkadaşlarım için söylemek istiyorum. Şeker erirken biz karıştırdıkça hafif böyle top top olacaktır. Hiç problem değil. Biraz sonra hepsinin eridiğini göreceksiniz. Kısık ateşte bakın şu şekilde erimesini sağladım. 1 çay kaşığı tereyağı ilavesini yapıyorum. Tereyağı ile birlikte de karıştırınca hemen ocağımın altını kapatacağım. 1 su bardağından 2 parmak eksik susamım var. Susamımı ilave ediyorum. Bu arada ocağımın altını kapattım. Artık altı açık değil. Hemen bu şekilde karıştırıyorum. Karamel sosun bütün susamlara yapışmasını sağlayacağım. Karıştırma işlemini tamamladım. Soğumasını beklemeden yağlı kağıdın üzerine hemen boşaltıyorum. Hemen üzerine bir yağlı kağıt daha sereceğim. Şu anda oldukça sıcak. Şöyle hemen bir merdane yardımıyla incelteceğim. Dolaba göndermeden önce dilimlemek istiyorum. Dilimlemeden kaldırırsanız taş gibi olur. Mutlaka bu ayrıntıya dikkat edin. Dilimliyorum. Derin dondurucuda 3 ile 5 dakika arası durması yeterli olacaktır. Dilediğiniz gibi dilimlere ayırabilirsiniz. Ve şimdi hemen dolaba kaldırıyorum. Ve 3 dakika, sadece 3 dakika beklettim ve dondu. Havalar da çok soğuk olduğu için çok çabuk dondu. Şöyle daha önce buzdolabına göndermeden önce dilimleyerek kaldırdığım için bu şekilde hemen pıt pıt kaldırabiliyorum. 5 dakika içerisinde hazırlayabileceğiniz susamlı krokanlar işte bu kadar basit hazırlanıyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Mucit Anne kanalına abone olmayı unutmayın. Yeni pratik tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.